Abi ekonomi.
Ekonomi sokak, sokakta yatıyoruz. Milleti mahvettiler ya.
Kim mahvetti abi?
AK Parti hükümeti abi.
E, AK Parti döneminde şahlandık diyorlar.
Kim diyor şahlanmış?
Erdoğan öyle söylüyor, şahlanma dönemi diyor.
Ne şahlanması abi? Şahı bana göstersinler ya. Nerede şah?
Türkiye ekonomisi yüzde dört büyümüş.
Sokakta yatıyorum abi. Bundan öte bir şey var mı? Valiliğe gidiyorum yardım etmiyor. Kaymakamlığa gidiyorum yardım etmiyor. Nereye gideceğim yani? Kime ne diyeceğim?
Diyorlar abi sokakta yatan kimse yok diyorlar.
Nasıl yok abi? Gelsin onlara tek tek göstereyim abi. Tek tek göstereyim kim nerede yatıyor. Taksim Meydanı'na gitsinler. Çağlayan'a, Çağlayan'a gitsinler. Şişli hemen şurada köprü altında. Nereden baksan elli tane yakın insan orada yatıyor. Ekonomi neresi şahlanmış abi ya? Her şey ateş pahası olmuş ya. Bir ekmek alamıyoruz ya. Neresi şahlanmış?
Yardım ediyor mu abi devlet size?
Yok abi, ne yardımı ya?
Hiçbir yardım etmiyor mu?
Valilikten üç ayda bir beş yüz lira para veriyorlar ya. beş yüz lira doksan gün yapar. doksan gün bir simit alamazsın ya. Simit on lira.
O beş yüz lirayla ne yapıyorsun abi? Gerçekten merak ettiğim için soruyorum.
Ne yapacağız abi? Hiçbir şey yapamıyoruz. Zaten yol parası veriyorsun. Tamam mı? Gidiş gelişin. Yol parasını veriyorsun. elli lira zaten öyle gidiyor. dört yüz elli liraya üç ayda ne yapacaksın abi? Sokakta kalan insanlar, sakat olan insanlar var.
Mesela kış geliyor abi. Ne yapacağız?
E kış, kış geliyor işte. Şimdi bunların toplanma kampı var Kıraç'ta. Ama ne zaman? Yani şu anda açmaları gerekirken aslında sürekli açmaları lazım. Vatandaşına sahip çıkması lazım. Bir avuç sokak vatandaşına sahip çıkamıyorsa şu hükümet kusura bakmasın yani. İsterse beni içeri alsınlar. İçeri benim için daha iyi. En azından orada yemeğimi verirler benim. Yani bizi dilenci durumuna soktu. Ben tek değil yani, vatandaşlar hepsi şikayetçi.
Siz çalışıyor musunuz abi?
Yok abi ne çalın, ben rahatsızım. Mendil satıyorum, bana yasak diyorlar.
E nasıl karnını doyuruyorsun abi?
Abi nasıl doyuruyorum işte mendil satarak. Abi bak burada. Al abi mendil satıyorum. Gidiyorum valiliğe gidiyorum diyorum, durumu anlatıyorum. Git diyor falanca gün gel diyor. Kardeşim senin verdiğin beş yüz lirayla insan nasıl geçinir ya? Ya en azından bir altyapı oluşturulması lazım buna. Yok. Sokakta vatandaşım yokmuş Tayyip Bey. Nereden yok? Gelsin ben göstereyim Tayyip'e kim nerede yatıyor. Bütün sokakta yatan insanları biliyorum ben.
Oy kullanıyor musunuz abi siz?
Abi ben bu sene oy kullanamadım. Ama yüz tane oyum da olsa ben bir tanesini vermem.
Daha önce verdin mi abi?
Yok vermedim.
Ama Erdoğan dedi ki otuz bir Mart'ta belediyeleri bize verin dedi, ben düzelteceğim dedi.
Yok abi yok, yalan, hepsi yalan, külliyen yalan. Buna inanmayın.
Ablam ekonomi.
Ekonomi zaten bitmiş.
Nasıl bir
Türkiye bitmiş. Türkiye'de hiçbir şey kalmamış. E, ekonomiyi ne söyleyeyim?
Kötü mü ekonomi?
Kötü, çok kötü.
İyi diyorlar.
Kim iyi diyor?
Öyle diyorlar.
Kim iyi diyorsa gelsin Hodri meydan. Gelsinler.
Kötü olsa bu kadar insan burada gezer mi?
İnsanlar İstanbul'da çok olduğu için tabii ki geziyorlar.
Yok, kafeler, restoranlar hep dolu.
Boş, boşluktan geziyorlar. E, ben görmedim. Ben bak ben de geziyorum, boş geziyorum. Bu kadar.
Ekonomi yerlerde.
Nasıl? İyi değil mi abla?
Değil tabii, geçinemiyoruz.
Nasıl geçinemiyor?
Bayağı geçinemiyoruz. Bir tencere yemek dört yüz milyona kaynıyor artık. Bir tencere, ikinciyi söylemiyorum. Bende beş tane çocuk var. Beş ekmek sabah alsam, beş ekmek öğlen alsam, beş akşam, beş ekmek akşam alsam, kira, elektrik, su, doğalgaz Ben nasıl geçineceğim? Asgari ücretle.
Bilmiyor mu abla?
Yok, yetmiyor.
Diyorlar geçinemiyoruz yani yalan söylüyor diyorlar.
Yetmediğini biliyorum. Öyle bir şey yok. Geçinemiyoruz. Borç harç içindeyiz. Bankalara borçlarımız, devlete su borcumuz, elektrik borcumuz mesela doğalgazım kesildi. Kim diyor geçiniyoruz? Asla geçinemiyoruz. Geçim sıkıntısı çekiyoruz. Çiçek alamıyoruz. Esnafız, çiçek alamıyoruz. Satacağız ki ekmek kazanalım. Satamıyoruz yani, yapamıyoruz.
Niye böyle oldu abla durumlar?
Düşmesini istiyoruz biraz da bu devlet tarafından sen ne diyorlar ama biraz da bence esnaflarımız da bunu yapıyor. bire beş katarak.
O zaman siz sorumlusunuz bundan.
Hepimiz sorumluyuz tabii.
Siz de bire beş katıyor musunuz?
bire beş katmıyoruz, pahalısını satıyoruz. Ama bire beş bize geliyor zaten bu. bire beş bize geldiği için mesela geçen sene biz yazlık domatesi iki milyona alıyorduk. Şimdi yazlık domatesi on beş yirmiden aşağıya alamıyoruz abla.
Abla seçimden önce hatırlıyorum sen Erdoğan demiştin. Bugün seçim olsa kime söylersin?
Evet, Erdoğan dedim. Düşünürüm derim.
Bugün seçim, yarın seçim var. AK Parti'ye atar mısın oyunu?
Ee, güveneceğim bir parti yok. Yine söylüyorum. Benim güveneceğim bir parti kalmadı.
Erdoğan'ın neyine güveniyorsunuz efendim?
Erdoğan'ın neyine güveniyorum? Tuttuğu sözüne güveniyorum. Sözünün arkasında duruyor.
E seçimden önce her şey güzel olacak demişti.
Evet, güzel olacak demiş.
Gabar'dan petrol fışkırıyor demişti. Bugün petrol kırk bir lira. Dolar seçimden önce yirmi liraydı, bugün yirmi yedi lira.
otuza da çıkacak.
otuza da çıkacak.
Aynen öyle olacak.
Seçimden sonra iyiye ne gitti abla?
Bilmiyoruz. Daha kötü oldu. Hiçbir şey iyi gitmedi. Güvencilerimiz yani yok oldu. Herkese güvencimiz yok oldu. Kimseye güvenmiyorum yani. Hayatta dediğim gibi Tayyip Erdoğan'a da çok güveniyordum ama hiç kalmadı yani. Bence biraz biz ona teklik verdik ya. Teklik verdik. Biz Tayyip Erdoğan'a, Cumhurbaşkanımıza teklik verdik. Artık yönetsin. Yönetmesini bekliyoruz. Teklik verdik. Hepimiz oyda tek lider. Kesinliksiz onunla bununla yani istişare yapmasa bile tek de yönetebilir. Biz onu verdik. Onu artık yönetilsin lütfen. Çünkü beş tane çocuğumla şu anda geçinememiz derdine düştük yani. Geçim sıkıntısı çekiyoruz.
Hak mı abla bu?
Hayır, asla hak değil.
Sen niye geçinemiyorsun yani? Niye geçinmek senin güzel yaşamak hakkın değil mi?
E tabii ki de hakkımız.
Tatile gittin mi hiç?
Ne tatili ya? Daha önce gittim, geçen sene gittiydim ama bu sene gidemedim.
E millet çatır çutur geliyor.
Bu sene gidemedim. Saat yani gittik, bir haftalık tatil planına baktık. elli iki bin lira tuttu. elli iki bin ne ya? Ya yok ablam böyle bir şey. Biz daha önce de seninle çok konuşmuştuk ama gerçekten şu anda katılıyorum galiba size biraz. Bayağı bir katılmak şeyim oldu yani. Halk ekmeği alıyoruz şimdi, halk ekmeği de beş lira oldu. Şükürler olsun, onu da alabiliyoruz. Bakalım daha ne olacak, ne olacak bilmiyoruz. Zaten kiralar da aldı başını gidiyor. Allah yardımcımız olsun. Olan bizlere oluyor, garibanı oluyor. Zengine hiçbir şey olmuyor. Benim babam da C H P, bir numaralı C H P'yi tutan bir adam. İn, inan ki otoritör bir adam olarak yine aynı, değişen yine hiçbir şey yok. Benim kendi babam da C H P'li, ben AK Particiyim de babam C H P'li. Yine değişen bir şey yok.
Babanız tek başına değiştirememiş demek ki. <laughs>
Değiştiremedi yani, C H P de bunu değiştiremeyecek. Kimseye güvenmiyorum ablam ya.
Düzelir mi abla?
İnşallah güzel.
Erdoğan dedi ki otuz bir Mart'ta belediyeleri bana verin, ben dedi söz düzelteceğim dedi.
İnanmıyorum. <laughs> İnancım yok. İnşallah düzeltir diye.
Vereceğim mi otuz bir Mart'ta oyunu AK Parti'ye?
Ya yine veririm yani, güveneceğim bir kimse yok.
E sen İmamoğlu'nu sevmiyor muydun? Ben öyle hatırlıyorum.
E, İmamoğlu'nu gerçekten beğeniyorum.
Sanki beğeniyordun diye hatırlıyorum.
Gerçekten beğeniyorum ama bir Kadir Topbaş gibi kimse olamaz. Kadir analım, analım.
Rahmetli analım biz de bu.
Gerçekten Allah rahmet eylesin.
Peki İmamoğlu mu Adil Kara İsmailoğlu mu?
Adil Kara İsmailoğlu bence.
İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Peki İmamoğlu mu Selçuk Bayraktar mı?
Selçuk Bayraktar.
Selçuk Bayraktar. <laughs> Tamam. İmamoğlu iki bir kaybetti burada.
Kaybetti. Benden kaybetti. Artık güzel bir liderler bekliyoruz. Gerçekten güzel bir parti çıksa da ona oy versek artık. Ya da Tayyip düzeltecek diye umuyorum.
Ablam. Erdoğan Erdoğan şimdi karşında olsa, Sayın Erdoğan şimdi karşında olsa ona ne söylemek isterdin?
Erdoğan'ın Cumhurbaşkanımıza saygılar. Sayın Cumhurbaşkanım, gerçekten sizi çok seviyorum. İnan bu umuyorum, bekliyorum inşallah. Sizi gerçekten çok seviyorum. <laughs> Ne diyeyim, başka bir şey demiyorum.
Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Abi ekonomi iyi diyorlar abi.
Berbat. Kim diyor abi?
Bu kadar insan geziyor diyorlar. Kafeler dolu, caddeler dolu.
İnsanlar yaşamasın mı yani?
E para var ki geziyorlar abi.
Yok be abi.
Nasıl yok?
Kimde para var abi?
Sende yok mu abi? Yarım ekmek alıyor.
Ek- ekonominin durumu bu.
Erdoğan dedi ki otuz bir Mart'ta bana oy verin, ben de düzelteceğim ekonomiyi.
<laughs> Erdoğan mı düzelecekmiş?
Öyle söyledi.
Abi yıllardır öyle söylüyor da değişen bir şey yok.
Düzeltir mi?
Erdoğan verdiği sözleri bir tutsun bakayım. Seçimlerden önce verdiği sözleri tutmuş mu?
Ne dedi abi seçimden önce?
Mesela evlenen kişilere örnek, gençlere belli bir fon verilecekti. Hala
Vereceğim dedi ama ne zaman vereceğini söylemedi abi.
ne zaman verecekmiş?
Ne zaman verecek?
<laughs> Ben mesela otuz beş yaşındayım, hala bekarım. Onu bekliyorum.
Kredi mi bekliyorsun?
E dışarıda aç geziyor millet. Bir simit alamıyor.
Herkesin var parası.
Herkesin çok parası var.
Kafeler falan da olur mesela.
Kafeler dolu da işte boş boş oturuyorlar. Ekonomi çok kötü.
Ekonomiyi soruyorum.
Hi.
Ekonomi.
What's economy?
How do you see in Turkish economy?
Brand economy? No, I didn't see. Have a nice time.